Orkun Hocam, belimizi hareket ettirdiğimizde veya bilerek bilinçli olarak twist hareketi yaptığımızda bir kütleme sesi geliyor omurga eklemlerinden. Tam olarak orada ne oluyor ve vücudumuza, omurgaya bir zararı var mı?
Evet, bu kütletme hatta bazı insanlarda alışkanlık haline geliyor ve bunu yapmadıkları zaman rahatlamadıklarını söylüyorlar. Sigara içmeyince de rahatlamıyoruz ama bu sigaranın yararlı bir şey olduğunu göstermez. Kütletme de maalesef eklemleri bozan bir şey. Eklemlerdeki en önemli şey kemikler arasındaki negatif basınçtır. Yani hava almamasıdır ve bu çok güçlü bir bağdır. Etrafındaki bağlardan, kaslardan daha güçlü bir bağlanma sağlar ve işte parmakları kütürdetme dahil olmak üzere boynumuzu kütürdetme gibi tüm bunların hepsini yaptığımızda o eklemlerin aslında bu tutunma gücünü biz bozuyoruz. Eklemlerin daha hızlı bir şekilde yapısının bozulmasına sebep oluyor. Kütlettiğimiz sırada bu eklem içindeki bu negatif basıncı bozacak şekilde bir açılmaya zorluyoruz ve bu da dilimizi damağımızdan ayırdığımızda böyle diye bir ses çıkar. Buna benzer bir ses orada oluşuyor. Fakat onu bozduğumuz için sonra vücut oranın bir yara dokusu olduğunu düşünüyor. O eklemi iyileştirmek için oraya enflamasyon dediğimiz bir iyileşme mekanizmasını başlatıyor. Sonra da biz buna ne diyoruz? Kireçlenme diyoruz. Sonra oralarda kireçlenme oluşuyor. Benzeri şey omurga için de geçerli. Omurgamız sağlı sollu faset eklem dediğimiz eklemlerle tutturulmuş şekilde. Bu eklemleri de her zorlamamız sonucunda birbirini tutma kabiliyeti azalıyor.